Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İnşallah bu videomuzda yeni bir kitap tahliline başlayacağız. Kitabımızın adı <clears throat> Arapçası Mâzâ hasirel âlemu beyne hitâtil müslimin. Müslümanların gerilemesiyle dünya neler kaybetti? Kitap Ebul-Hasan en-Nedvi, Hindistan alimlerinden Ebul-Hasan en-Nedvi'ye ait. Ebul-Hasan en-Nedvi bilinen, çağımızın bilinen alimlerinden, takriben 2000'lerde vefat etti. Allah rahmet etsin. Hakikaten Hindistan'ın çıkardığı en büyük, en değerli, en güzide alimlerimizden birisi. Mutlaka tanınması gereken alimlerimizden birisi ve bu kitapta inşallah bu tanımaya bir adım, bir vesile olur dileğimiz. Öncelikle biraz Ebul-Hasan Nedvi'den bahsedelim. Ebul-Hasan Nedvi bu kitabı kaleme aldığında daha 30'lu yaşlarda, yani çok genç bir yaşta olmasına rağmen böyle bir kitap telif ediyor ve kitabını Arapça telif ediyor, yazıyor. Arapça yazmasının nedeni ki kitabında da bundan bahsediyor. Eski dönemlerde diyor İslam ümmetinin genel umumi dili Arapçaydı. Bu yüzden de bu kitabının Arapça kaleme almasını uygun gördüğünü dile getiriyor. Tabii kitap yazıldığında kendisinin ilk kitabı veya genç bir yaşta olması hasebiyle çok kendisine güvenmiyor açıkçası. Mısır'a gidiyor, bunu bazı kişilere, Ahmet Emin gibi bazı kişilere takdim ediyor. Onlar da kitabın çok harika olduğunu görüyorlar ve basılmasının uygun olduğuna karar verdikten sonra kitap basılıyor. Hakikaten bu basılmasından sonra İslam ümmetinde, İslam aleminde şöhrete kavuşmasına sebep oluyor Ebul-Hasan en-Nedvi'nin, yani artık müfekkirler nezdinde Ebul-Hasan Nedvi de yerini almış oluyor. <clears throat> Tabi kitabın yayılma, şöhret bulmasının sebeplerinden bir diğeri de Hindistanlı genç bir mütefekkirin kitabını Arapça kaleme alması Arap aleminde ayrıyetten bir ses getiriyor. Bu da nedenlerden bir tanesi. Ebul-Hasan Nedvi'nin hem bu kitabında hem başka kitaplarında çok fazla göze önümüze çıkan özelliklerinden bir tanesi, kendisi İngilizceyi çok iyi biliyor. Batı kaynaklarını kendi kaynaklarından okumuş bir alim olmasına rağmen kesinlikle Batı'nın fikirlerinden etkilenmemiş birisi olması. Bu hakikaten onun için çok ayrıcı bir özellik. Çünkü bizdeki ve diğer Arap alemindeki İslami mütefekkirlerin birçoğu, özellikle Batı'yı iyi okuyan mütefekkirlerin çoğu bir şekilde etkileniyorlar. Yani onlardan iktibaslarda bulunuyorlar. Onların fikirlerinden etkilendiklerini bazı yerlerde hatta hayranlıklarını gizleyemiyorlar. Ama Ebul-Hasan Nedvi'de böyle bir şey göremezsiniz. Her ne kadar bazı alıntılar da bulunsa da ama kesinlikle İslam'ın izzetini kendisinde koruyan, bu izzeti hissettiren, okurlarına hissettiren bir alimimiz, bir yazarımız. Hakikaten bu özellikle yani İslam aleminde şu dönemlerde, yani kitabında adından anlaşıldığı üzere Müslümanların gerilemesiyle dünya neler kaybetti. Bu gerileme döneminde Müslümanların İslamlarıyla izzet duymasının azaldığı bir dönemde bu tür yazarlar okumaya çok fazla ihtiyacımız var ki nitekim Seyyid Kutup rahmetullahi aleyh bu kitap hakkında okuduktan sonra birçok bazı şeyleri düzelttiğini söyler ve der ki kendi alanında benzerini görmediğim bir kitap diye kitaba övgüde bulunur. Sadece bu kitabına değil, diğer mesela çocuklarla ilgili yazdığı Kısas-ı Nebiyyin olsun, Siret-i Hatem-i Nebiyyin gibi kitaplarına da övgüleri vardır. Hakikaten övgüye layık değer bir kitap ve diğer kitapları da öyle. Mesela Rical Fikri ve Davet ve Fikir Adamları diye, İslam Önderleri diye yayınlanan diğer kitaplarında da bu özellikleri görmekteyiz. Yani kitaplarındaki genel ruh, atmosfer, fikri yönü olmakla birlikte manevi yöne de çok fazla ağırlık veren bir alim olduğunu görüyoruz. Bazı alimlerimiz Ebul-Hasan en-Nedvi hakkında der ki yani çağımızda selefe salihine yaşantı bakımından benzeyen, en çok benzeyen alimlerden birisidir ifadesini kullanır ki Ebul Hasan hakikaten bu ifadeyi, bu tabiri hak eden bir alimdir, bir mütefekkirdir. Allah kendisine rahmet etsin. Ebul-Hasan Nedvi ömrünün yani bir döneminden sonra çok fazla seyahat yapmıştır. Yani bu seyahatler neredeyse İslam alemi Mısır'ından, Suriye'sinden, Suudi Arabistan'ına kadar, Türkiye'ye kadar birçok bölgesini ziyaret etmiştir. Orada bu bölgelerde konferanslar vermiştir. İran'ı da mesela ziyaret etmiştir. Ki özellikle İran bu konferansların her biri kitapçıkları halinde Dar-ı Kesir yayın evinden basılmıştır. İran ziyaretinde çok çarpıcı bir ifadesi var. Yani Rafizlerle falan belki çok bir tartışması, keskin hatları olmasa da İran'la ilgili tespitlerden bir tanesi şu konferansında diyor ki ben diyor İran'da epey bir seyahat yaptım, yolculuklar yaptım, gezdim. Şunu fark ettim. İran'da hiçbir tane Kur'an medresesi, yani Kur'an kursuyla karşılaşmadım diyor. Hakikaten çok enteresan. İran'da mescitler de çok zaten fazla yok. Mescitlerin yanında İran'da Kur'an kursu yok. Yani diğer bütün İslam aleminin hilafına, zıddına İran'da bir tane bile Kur'an kursuyla karşılaşmadım diyor. Tabi burada çok ciddi meseleler var İran meselesiyle ilgili. Mesela İranlıların yani Şiaların Kur'an'a bakış açısı meselesi burada var. Yani ne kadar Kur'an'a önem veriyorlar, bu mesele var. Kur'an eksik midir değil midir tartışmaları var bununla ilgili. Bunlar hepsi İran üzerinde düşünülmesi gereken şeyler ama tespit hakikaten çok güzel. Buna benzer işte Mısır'la ilgili, Suudi Arabistan'la ilgili, Türkiye ile ilgili birçok mülahazları var. Hepsi birbirinden değerli, kıymetli.
Yine yani Ebul-Hasan Nedvi'nin şahsıyla ilgili özelliklerden bir tanesi, dedik ya, manevi yönünü çok önem veren, kalp amellerine çok değer veren, fikirle beraber bunu mezc eden bir alimdi. Ki mesela Fikir ve Davet Adamları kitabında da, serisinde de bunu çok güzel bir şekilde görmekteyiz. Şu ifadeyi kullanıyor örneğin. Diyor ki ben diyor İslam tarihinde müceddit olan, yani yeni bir şey akım getiren, ıslah eden, toplumda ıslah gerçekleştiren önderlerin hepsini inceledi. Hani hangisini incelediysem hepsindeki ortak özelliğin, ortak noktanın şu olduğunu gördüm diyor. Bu özellik gece namazına kalkmaktı. Yani bunların hepsinin ortak özelliği, hepsi gece namazını kılardı. Yani toplumun ıslahının böyle sadece salt fikri buluşlarla, fikri açık açılımlarla veya siyasi açılımlarla değil de kişinin kendi içini, manevi halini, Rabbi ile olan alakasını düzeltmesinden geçtiğini ifade eder ki hakikaten bu yani ıslahçılar için, davetçiler için hakikaten altı böyle kalınca çizilmesi gereken en önemli hususlardan birisidir. İnşallah biz de bu alimlere uyanlardan oluruz. Kitap genel olarak takriben 5 bölümden oluşuyor. Her bir bölümün hakkını vererek hakikaten detaylı bir şekilde değerlendiriyor. Ve cahiliyeyi çok iyi tanıdığı için kitabın giriş bölümü cahiliye ile başlıyor. Cahiliye döneminde tabii birçok konuyu ele alıyor. Mesela Roma İmparatorluğu'ndan, eski Antik Yunan'dan, Perslerden, Mezdik dininden, de Hinduizm'den vesaire Arap cahiliyesine kadar birçok cahiliye şekillerini ele alıyor. Hakikaten çok faydalı bilgiler, genel kültür açısından da çok faydalı bilgiler, okunması gereken bir bölüm. İkinci bölümde cahiliyeden İslam'a geçişten bahsediyor. Yani oradaki Arap Yarımadası'ndaki atmosferin, halkların durumunu ve İslam'a geçişin uygun bir zemin oluşunu ele alıyor ve nasıl İslam'a geçtiğini bahsediyor. Daha sonra İslamiyet'in hakim olduğu dönemlerden bahsediyor. Bu bölüm de çok önemli. Yani bidatlerin, hurafelerin başlangıçta az olduğu, sonra çıkmaya başladığı süreci kısa ve öz bir şekilde ele alıyor. Bu bölüm de çok önemli. Daha sonrasında da Avrupa çağına geçiyor. Yani Avrupa'nın artık yükselmesinden, reform hareketlerinden sonra Fransız ihtilaline kadar yükselmelere, sanayi devrimine kadar yükselmelerinden bahsediyor. Ve Avrupa insanının hakim olduğu bu dönemin, bu sürecin aslında bir sapkınlık, bir değişim, bir bozulma ve medeniyetin bir araçtan, yani bu elde ettikleri teknolojinin vesaire Batı medeniyetinin için bir araçtan bir amaç haline nasıl dönüştüğünü ve bunu da insanlara nasıl zarar verdiğini çok güzel bir şekilde ele alıyor. Ve son olarak da İslam son bölümde, 5. bölümde de İslam aleminin, Müslümanların hakimiyetinin tekrardan yönetime gelmesinin, başa gelmesinin, idareyi ele almalarının gerekliliğinden bahsediyor. Çünkü Müslümanların geri planda kaldığı bir dönemde, İslam'ın hakim olmadığı dönemlerde insanların nasıl bir cahiliye, nasıl bir sapkınlığa, nasıl bir zulme uğradıklarını çok güzel bir şekilde ifade ediyor. Yani Müslümanların ilerlemesine, tekrardan toparlamasına sadece Müslümanların kendisi değil, aslında bütün insanların ihtiyaç duyduklarını çok güzel bir üslupla dile getiriyor, ifade ediyor. Kitabı mutlaka tavsiye ediyorum. Çünkü bu kitap bendeki Arapçası, bunun Türkçesi de var. Ben daha Türkçesini de okumuştum kitap evinden çıkanlara. Yani hak tercümesi de çok güzel. Kimler yaptıysa tercümeleri çok güzel. Arapçası da çok güzel yani. Müellif Hindistanlı olmasına rağmen Arapçası da çok güzel, Türkçesi de çok güzel. Edebi olarak, fikri olarak, yani mesela fikri olarak kitap tavsiyesi eğer isterse biri sizden hiç düşünmeden Müslümanların Gerilemesiyle Dünya Neler Kaybetti kitabını tavsiye edebilirsiniz. Kitap hem başlangıç seviyesinde olanlar, hem orta seviyede olanlar, hem ileri seviyede olanlar için şunun Seyyid Kutub'un hakkındaki, kitap hakkındaki övgüsünü duyduk. Yani benzerini görmediğimiz bir kitap diye ifade ediyor. Tavsiye edebileceğimiz bir kitap hakikaten. Hatta sadece tavsiye değil, bence her bir Müslüman, yani fikir akımlarına, İslami fikir düşünce yapısına ihtimam veren, önem veren her bir Müslümanın okuması gereken bir kitap. Kitap 1950'lerde yazılmasına rağmen, yani 70 sene önce yazılmasına rağmen hala çok güncel bir kitap. Konusu çok güncel bir kitap. Örnekleri sadece çoğaltılabilir. Bunun için okunması gerektiğini söylüyoruz. İnşallah Allah Rabbimiz bu alim, bu mütefekkire yani taassuplardan, belli bir fırkaya, gruba bağlanmaktan, taassub ile bağlanmaktan uzak duran, tasavvuf ile selefi salihinin akidesini mezcedebilen, bir araya getirebilen ve bunu çok güzel bir şekilde takdim eden ve neredeyse bütün İslam alemi tarafından, İslam alemindeki bütün kesimler tarafından kabul ile karşılanan bu alimin sadece bu eserin değil diğer kitaplarını da aslında tavsiye ediyoruz. Ama bu sadece konumuzun ilgisi olan dünyanın gerilemesiyle dünya neler kaybetti kitabı tahlili olduğu için bununla yetineceğiz inşallah. Dediğimiz gibi kitap çok değerli bir kitap, okumasını tavsiye ettiğimiz, hatta okuması gerektiğini söylediğimiz bir kitap. Faydalı kılmasını diliyoruz Rabbimizden. Subhaneke Allahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.